Yakın gelecekte Nostromo adındaki ticari uzay gemisi 20 milyon tonluk maden cevheriyle dünyaya dönmektedir. Mürettebat 7 kişiden ve bir kediden oluşur. Hepsi uyku kapsüllerinde derin uykudadır. Ancak yolculuğun ortasında geminin Mother adıyla bilinen bilgisayarı ekibi uyandırır. Kaptan Dallas hemen bilgisayar odasına giderek Mother'a ne olduğunu sorar. Bu sırada mürettebatın geri kalanı gemiyi kontrol eder. Navigatör Lambert ekranlarda dünyayı göremeyince büyük bir şaşkınlık yaşar. Çünkü gemi güneş sisteminin dışında bir yerdedir. Sonunda haritada dünyayı bulur ancak tahmin ettiklerinden çok daha uzakta olduklarını fark eder. Astsubay Ripley iletişim sistemlerini kullanarak trafik kontrolle bağlantıya geçmeye çalışır ancak kimse yanıt vermez. Kısa bir süre sonra Dallas ekibi toplar ve uykularının kesilme sebebini açıklar. Mother bilinmeyen bir kaynaktan gelen bir sinyali yakalamış ve bunun araştırılmasını istemiştir. Bu sinyal her 12 saniyede bir tekrar eden akustik bir ses gibidir. Fakat bunun bir yardım çağrısı mı yoksa insana ait bir şey mi olduğu belirsizdir. Mürettebat bu durumdan rahatsız olur. Çünkü onlar bir kurtarma gemisi değil, sadece bir yük gemisidir ve bir an önce eve dönmek istemektedirler. Ancak Dallas eğer sinyali takip etmezlerse ödeme alamayacaklarını hatırlatır. Bunun üzerine Nostromo, sinyalin geldiği bilinmeyen bir gezegene doğru yol alır. Ancak gezegene yaklaştıklarında şiddetli türbülans başlar ve dışarıdan garip sesler gelmeye başlar. Nihayet gemiyi indirmeyi başarırlar. Ancak yere temas ettikleri anda büyük bir patlama olur. Elektrik kıvılcımları etrafa yayılır ve gemi arızalanır. Mürettebat hemen yangınları söndürmek ve sistemdeki hasarı kontrol etmek için harekete geçer. Kontroller sırasında gemide gövde hasarı tespit edilir. Işıklar sürekli kesilip gelirken baş mühendis Parker ve teknisyen Brett tüm güçleriyle hasarı onarmaya çalışırlar. Parker gemiyi yeniden çalışır hale getirebilmek için sistemde birçok yönlendirme yapmaları gerektiğini açıklar ve bunun en az 25 saat süreceğini belirtir. Dallas ise gemideki çoğu kanalın çalışmamasından dolayı hayli sinirlidir. Bu arada gezegenin çevresi rüzgarlıdır. Bilim subayı Ash, Dallas'a Mother'ın 20 dakika içinde gün doğumu beklediğini söyler. İkinci kaptan Kane sinyalin kaynağını araştırmak için gönüllü olur. Dallas ve Lambert da ona katılmayı kabul eder. Üçlü uzay giysilerini giyip dışarı çıkar ve karanlık, rüzgarlı yüzeyde ilerlemeye çalışır. Bu sırada Ripley gemideki sistemden sinyali çözmeye çalışsa da bir sonuca ulaşamaz. Araştırma yaparken ekip devasa ve terk edilmiş gibi görünen bir uzay gemisiyle karşılaşır. Lambert temkinli davranıp geri dönmeleri gerektiğini söyler. Ancak Dallas ve Kane onu dikkate almaz ve ilerlemeye devam ederler. Gizemli gemiye yaklaştıkça telsizlerinde parazit artar ve Nostromo'daki ekip onlarla iletişimi kaybeder. Üçlü yabancı gemiye girer ve bir koltukta oturur halde fosilleşmiş bir uzaylı bedeni bulur. Dallas, uzaylının kemiklerinin dışarı doğru patlamış gibi göründüğünü fark eder. Sanki yaratık içten dışa doğru infilak etmiştir.
Başka bir odada ise Kane zeminde büyük bir delik bulur. Bu sırada Nostromo'da Ripley, Ash'e Mother'ın sinyali çözdüğünü ve bunun bir yardım çağrısı değil, bir uyarı mesajı olduğunu bildirir. Üçlüye geri dönersek Kane delikten aşağı iner ve içinde garip, deri gibi görünen nesnelerin bulunduğu bir mağaraya ulaşır. Bu nesneler yumurtaya benzemektedir. Kane üzerlerini örten sisimsi buhara dokunduğunda tiz bir uğultu duyulur. Birden dengesini kaybedip düşer ama çabucak toparlanır. Yerdeki bir yumurtaya yaklaşıp elini uzatır. Yumurtanın içinden bir şey hareket ederken garip bir çığlık sesi çıkarır. Tam o anda yumurtanın üst kısmı çiçek gibi açılır ve homurdanmaya başlar. Kane ne olduğunu daha iyi görebilmek için içine eğilip bakar ama o anda yaratık bir anda dışarı fırlayarak kaskına yapışır ve Kane yere yığılır. Kısa süre sonra Lambert ve Dallas baygın haldeki Kane'i Nostromo'ya geri getirir. Ancak Ripley yaratığı görünce olası bir enfeksiyon riski nedeniyle kapıyı açmayı reddeder. Ekip arasında hararetli bir tartışma yaşanır. Fakat Ash, Ripley'nin uyarılarına rağmen kapıyı açar. Kane ve ona yapışmış yaratık tıbbi bölüme götürülür. Ekip önce kaskı çıkarır. Görülür ki yaratık kaskı delip Kane'in yüzüne tamamen sarılmıştır. Ancak Kane hala nefes almaktadır. Ash, yaratığın bir uzvunu çıkarmaya çalışır ama uzuv tam tersine daha da sıkı sarılır. Bunun üzerine Kane bir kapsüle yerleştirilip röntgen çekilir. Yaratığın boğazına bir uzvunu sokarak ona oksijen sağladığı anlaşılır. Görünüşe göre Kane'i felç etmiş ve komaya sokmuştur. Sonunda Dallas ve Ash yaratığı keserek çıkarmaya karar verir. Kesici aletiyle yaratığın vücudunda küçük bir kesik açar açmaz iğrenç bir sıvı dışarı fışkırır ve hızla zemini yakmaya başlar. Mürettebat hemen aşağı katlara iner ve asidin kat kat tavandan geçip aşağıya doğru aktığını izler. Sıvı nihayet bir katta durduğunda Dallas bir kalemle asidi toplar ve bu sıvının yaratığın savunma mekanizması olduğunu anlar. Bu da yaratığı öldürmenin çok tehlikeli olduğunu gösterir. Sonrasında Brett ve Parker geminin onarımına devam ederken Ash de bir takım testler yapar. Bu testlerde yaratığın hücrelerini çok hızlı bir şekilde yenilediği ve zorlu çevresel koşullara karşı kendini bu şekilde koruduğu ortaya çıkar. Ripley, Ash'e bir kez daha tepki gösterir. Yaratığın gemiye alınmasına izin verdiği için onu azarlar. Ancak Ash yalnızca işini yapmasına izin vermesini söyler. Bir süre sonra Dallas, Ash ve Ripley birlikte revirde Kane'i kontrol etmeye giderler. Gittiklerinde Kane'in yüzünün artık açık olduğunu görürler. Endişelenen ekip yaratığı aramaya başlar. Ancak aniden yaratık yukarıdan Ripley'nin üzerine düşer. Ripley çığlık atarak onu üzerinden atar ve yaratık sırt üstü yere düşer. Daha sonra yaratığı yakından incelerler. İç kısmının açık olduğunu fark ederler, sanki içten patlamış gibidir.
Ripley bu yaratığı gemiden atmak gerektiğini söyler. Ancak Ash bunun şimdiye kadar karşılaştıkları ilk tür olduğunu ve detaylı incelenmek üzere dünyaya götürülmesi gerektiğini savunur. Dallas, Ash'in yaratığı saklamasına izin verir. Bu karar Ripley'i oldukça rahatsız eder ve hayal kırıklığına uğratır. Ripley özel bir konuşmada Dallas'a Ash'e güvenmediğini söyler. Gemi tamir edildikten sonra Nostromo nihayet gezegenden ayrılır ve dünyaya doğru yola çıkar. Mürettebat, Kane'de olası bir hastalığın yayılmasını önlemek için onu dondurma fikrini tartışmaya başlar. Ancak bu sırada Ash gelir ve Kane'in durumunun değiştiğini söyler. Ekip hemen revire gider ve Kane'in uyanmış ve iyi durumda olduğunu görünce sevinir. Kane, gezegenle ilgili pek bir şey hatırlamaz, yalnızca üzerini örten karabasan gibi bir rüyayı anımsar. Daha sonra ekip hep birlikte yemek yer. Kane çok açtır ve iştahla yemeye başlar. Fakat aniden nefesi kesilir gibi olur ve fenalaşır. Masaya sırt üstü düşer ve bir tür nöbet geçirmeye başlar. Mürettebat onu sakinleştirmeye çalışırken bir anda Kane'in göğsü içten yırtılarak patlar ve içinden kanlar içinde bir yaratık fırlar. Yaratık kısa bir süre etrafa bakınır. Parker bıçak kapmaya kalkar ama Ash onu durdurur ve yaratığa dokunmamasını söyler. O anda yaratık tiz bir çığlık atarak hızla odadan kaçar. Mürettebat hemen peşine düşer ama yaratığı bulamaz. Sonrasında Kane'in cansız bedeni sarılıp uzay boşluğuna bırakılır. Artık gemide detaylı bir arama yapılacaktır. Brett bir kıvılcım çubuğu alır, Ash ise hava yoğunluğundaki küçük değişimleri tespit ederek gemide hareket eden bir nesnenin yerini belirleyeceğini duyurur. Dallas, mürettebatı iki ekibe ayırır. Kendisi Ash ve Lambert'le birlikte hareket edecektir. Ripley ise Parker ve Brett'le bir ekip olur. Dallas, yaratığı bulduklarında hava kanalına yönlendirmelerini söyler ve herkesin sürekli iletişimde kalmasını ister. Ripley'nin ekibi alt güvertede oldukça karanlık bir koridorda yürür. Işıkların onarılmış olması gerekirken görünüşe göre bir devre yine arızalanmıştır. Bu yüzden ekip kısa süreliğine durup onarımla ilgilenir. Işıklar tekrar çalışınca aramalarına devam ederler ve bir odaya girerler. Ancak burası da yine karanlıktır. Takip cihazı bir şey algılamaya başlar ve tam o anda grup büyük bir korkuyla çığlık atar. Ancak ortaya çıkan şey sadece geminin kedisi Jones'tur. Jones hızla başka bir odaya kaçar. Takip cihazının tekrar kediye takılmasını istemeyen Brett, onu bulmak için peşinden gider ve kediyi cezbetmek için miyavlamaya başlar. Jones'un miyavlamasını duyunca sesin geldiği yöne ilerler. Fakat kedi yeniden saklanır. Bu sırada Brett yerde tuhaf, pullu gibi görünen bir deri parçası bulur. Ne olduğunu anlamaya çalışırken tiksintiyle onu yere bırakır. Sonra Jones'un peşinden başka bir odaya girer. İçeriden garip ve uğursuz bir ses gelmektedir. Brett köşeye sinmiş haldeki Jones'u bulur.
Kedi bir anda tüylerini kabartır. Jones hırlayarak oradan uzaklaşınca Brett arkasını döner ve nihayet yaratığı görür. Yaratık ağzından ikinci bir ağız fırlatarak Brett'in kafasını ısırır ve onu yukarı doğru tavana çeker. Birkaç dakika sonra Parker ve Ripley Dallas'a Brett'in yaratık tarafından hava kanallarından birine çekildiğini bildirir. Dallas yaratığı bir şekilde hava kilidine çekip oradan uzaya fırlatma fikrini gündeme getirir. Ash ise yaratığın gemideki havaya uyum sağladığını belirtir. Fakat henüz sıcaklık konusunda bir bilgiye sahip olmadıklarını söyler. Dallas, Parker'a birkaç alev silahı hazırlamasını emreder. Ripley gönüllü olarak hava kanallarına girip yaratığı kovalamayı teklif eder. Fakat Dallas bu görevi kendisinin yapacağını söyler. Hareket etmeden önce Dallas bilgisayar odasına gidip Mother'a yaratığı nasıl alt edebileceklerini ve hayatta kalma olasılıklarını sorar. Ancak Mother bu soruları anlayamaz ve yanıt veremez. Ardından Dallas hava kanalına girer ve ilerledikçe telsizle ekibe konumunu bildirir. Ripley, Dallas geçtikten sonra giriş kapağını açıp sonra kapatır. Lambert, ekrandan Dallas'ın ilerleyişini takip eder ve yaratığın 3. kavşak civarında olduğunu bildirir. Dallas, alev silahını kullanarak bir yolun içini tarar ve güvenli hale getirir. Ardından 3. kavşağa ulaşır ve aşağıya merdivenden inmeye başlar. Aniden Lambert, sinyali kaybettiğini söyleyerek Dallas'a hareketsiz kalmasını söyler. Dallas, yakındaki bir yüzeyde garip bir sümüksü madde fark eder. Alev silahını aydınlatmak için kullanır ama çevrede kimseyi göremez. Tam o sırada radar yeniden sinyal verir. Yaratık hızla Dallas'ın bulunduğu yöne ilerlemektedir. Lambert panik içinde bağırarak ona hemen oradan çıkmasını söyler. Dallas, yaratığı göremese de hızla yukarı doğru tırmanmaya başlar. Derken bir odaya girer ve ışık sayesinde yaratık nihayet ortaya çıkar. Radar bir anda parazitlenir, sinyal kesilir ve Dallas'ın konumu kaybolur. Bir süre sonra Parker kokpite gelir ve Dallas'ın alev silahını hava kanalında bulduğunu söyler. Ancak ne Dallas'a ne de kan izine rastlamıştır. Ağlamakta olan Lambert artık bu gemiden kaçmaları gerektiğini söyleyerek kurtarma mekiğini kullanmayı teklif eder. Fakat Ripley, mekiğin sadece 3 kişilik olduğunu hatırlatır. Bunun üzerine tartışma büyür. Ripley bağırarak herkesi susturur ve bir plan sunar. Ekip ikişerli gruplara ayrılarak tüm hava kanallarını kesecek, yaratık köşeye sıkıştırıldığında ise onu uzaya fırlatacaklardır. Daha sonra Ripley, Mother'a giderek yetkilerini yükseltmek için talepte bulunur. Ancak Mother, yalnızca bilim subaylarının erişimine açık olduğunu ve daha fazla yetki verilemeyeceğini belirtir. Bunun üzerine Ripley daha fazla ayrıntı ister. Mother, Ash'in geminin ana önceliğini yaratığı dünyaya analiz için getirmek üzere yeniden programladığını açıklar. Tam o sırada Ash, Ripley'nin yanına gelir ve bunu açıklayabilirim der. Ama öfkeden deliye dönen Ripley onu yakasından tutup yere fırlatır.
Ardından aceleyle çıkmak ister ama birden kapı kapanır. Ripley diğer kapıya yönelir ve Ash'e kapıyı açmasını söyler. Fakat Ash o kapıyı da kilitler. Aniden Ash'in alnından beyaz, garip bir sıvı sızmaya başlar ve yüzü seyirmeye başlar. Ripley kaçmaya çalışır. Ancak Ash onu saçından yakalayıp yere düşürür ve yere düşen bir dergiyi alarak onu ağzına zorla sokmaya çalışır. Niyeti onu bu şekilde öldürmektir. Ripley can havliyle mücadele ederken Parker ve Lambert içeri girer ve Ash'e saldırır. Ash, Parker'ın göğsüne sert bir darbe indirir. Ancak kısa süren mücadeleden sonra Parker yangın söndürücüyü alıp Ash'in kafasına indirir ve Ash'in kafası yerinden kopar. Vücudundan kablolar ve beyaz sıvı fışkırır. Böylece Ash'in aslında bir android olduğu kesinleşir. Bu bilgi mürettebat için büyük bir şoktur. Hiçbiri bunu bilmiyordur. Daha sonra ekip bir araya gelir ve Ash'in vücudunu inceler. Şirketin bu yaratığı muhtemelen silah geliştirme bölümü için istediğini düşünürler. Parker Ash'in kafasını sisteme bağlar. Kafa yavaşça yeniden çalışmaya başlar ve ağzından daha fazla beyaz sıvı akarken gözlerini açar. Ripley, Ash'e özel emir hakkında sorular sorar. Ash, yaratığı geri götürmek zorunda olduğunu ve diğer tüm önceliklerin iptal edildiğini açıklar. Bunun üzerine Ripley, Ash'in kafasını sistemden çıkarır ve kalanlara gemiyi patlatacaklarını, kurtarma mekiğiyle ayrılacaklarını söyler. Odadan çıkmadan önce Parker, alev silahıyla Ash'in kalıntılarını tamamen yakar. Lambert ve Parker, mekiğin çalışması için gerekli soğutucuyu almak üzere aşağıya inerken Ripley de kurtarma mekiğini hazırlamaya koyulur. Çalışırken hoparlörden Jones'un miyavladığını duyar ve onu da almak ister. Kokpite doğru ilerlerken bir ses duyar ve bir an tedirgin olur. Fakat bir anda Jones ortaya atlayarak onu korkutur. Ripley kediyi kucağına alır ve taşıma kutusuna yerleştirir. Bu sırada Lambert ve Parker ihtiyaçları olan malzemeleri toplarken birden yaratığın aynı odada olduğunu fark ederler. Yaratık yavaşça Lambert'a yaklaşır. Parker, Lambert'a "Çekil oradan" diye bağırır. Bu konuşmalar Ripley tarafından telsizden duyulur. Ancak Lambert'ın hareket edecek alanı yoktur ve yaratık giderek yaklaşır. Parker onu kurtarmaya çalışır ama yaratık pençelerini kullanarak Parker'ı yakalar. Ardından uzun kuyruğunu Lambert'a dolayan yaratık ikinci ağzını ortaya çıkarır ve her ikisini de acımasızca öldürür. Ripley telsizden duyduğu çığlıklarla olay yerine koşar. Fakat oraya vardığında artık her şey için çok geçtir. Cesetleri görünce Ripley gözyaşlarına boğulur ve oradan kaçar. Acil durum odasına giderek Nostromo'nun kendini imha sistemini devreye sokar. Ardından kurtarma mekiğine ulaşmak için yola koyulur ve bir çıkış kapağından dışarı çıkar. Jones'un taşıma kutusunu alır ve koridorda koşarak mekiğe ulaşır. Ancak ışıklar titremeye başladığında köşede yaratığın olduğunu fark eder. Bunun üzerine dikkatlice yön değiştirir ve Jones'u geride bırakarak koşmaya başlar. Yaratık kutunun yanına gelir, Jones'a bakar ve kutuya hafifçe vurur. Bu sırada Ripley bilgisayar odasına geri döner ve imha sürecini durdurmaya çalışır. Ancak artık çok geçtir. Mother'dan süreci durdurmasını emreder ama sistem yanıt vermez.
Öfkeden deliye dönen Ripley kontrol paneline vurur. Ardından tekrar mekiğe koşar, Jones'un kutusunu yerde bulur ve kedinin sağ salim olduğunu görür. Yaratık ortada yoktur ama az önce geldiği koridor artık alevler içindedir. Ripley hızla mekik kokpitine ulaşır ve sonunda Nostromo'dan ayrılır tam zamanında. Dev gemi uzayda büyük bir patlamayla yok olur. Sonrasında Ripley, Jones'u uyku kapsülüne yerleştirir ve kendisi de uyumak üzere hazırlanmaya başlar. Ancak bir anda bir pençe ona doğru uzanır. Çığlık atan Ripley geri çekilir ve fark eder ki yaratık mekiğe gizlice binmiş ve onunla birlikte gelmiştir. Hızla dolaba kaçar ve saklanırken bir yandan da uzay giysisini giymeye başlar. Bu sırada yaratık gözleri kapalı şekilde hareketsizdir. Adeta uyuyor gibidir. Ripley uzay giysisinin kaskını da takar ve bir zıpkın silahı alarak dolaptan çıkar. Kendini koltuğa sabitleyip oturur ve birkaç düğmeye basarak yaratığın üzerine buhar püskürtür. Yaratık çığlık atarak ona doğru ilerlemeye başlar. Tam o sırada Ripley bir kapağı açar ve basınç farkı sayesinde yaratık dışarı fırlamaya başlar. Ancak yaratık kapının kenarlarına tutunarak gemide kalmaya çalışır. Ripley ise onu tamamen dışarı itmek için elindeki zıpkın silahını ateşler. Yaratık şimdi kapının dışında asılı kalmıştır ama hala geri tırmanmaya çalışır. Roket iticisinin içine tutunup yeniden içeri girmeye kalkışır. Bunun üzerine Ripley motoru ateşler ve yaratığı alevler içinde yakarak nihayet sonsuz uzaya fırlatır. Artık güvendedir. Ripley yaşadıklarının kaydını sesli olarak tutar ve ardından Jones'un yanına uyku kapsülüne girer.